Mutlu günler değerli izleyicilerimiz, Tarımın Nabzı'na, Tarım Türk ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. 7.30'da günü birlikte karşıladık. Öğle 12'ye kesintisiz canlı yayınla Tarımın Nabzı'nı bugün de birlikte tuttuk sevgili izleyicilerimiz ve programımızın son bölümünde yine sizlerleyiz. Arıcılığı konuşuyoruz. Arıcılığa ilişkin sorularınızı, katkılarınızı bekliyoruz. 0212 709 87 87 telefon numaramız ve konuğumuz Sayın Yalçın Sezer'le de söyleşimiz devam ediyor. İstanbul Bal Üreticileri Birliği Başkanı. Sayın Sezer, önemli noktaları aydınlattığımızı düşünüyoruz bu kadar süre içerisinde. Atlanmaması gereken bir husus daha var arıcılık dediğimizde. Bizim aklımıza ilk ürün olarak bal geliyor. Balı konuşalım, biraz detaylandıralım. Çünkü gıda olarak son derece önemli. İnsan sağlığı açısından beslenme zinciri içerisinde olması gereken bir ürün. Bununla birlikte sadece baldan değil, bizim bildiğimiz polen, propolis ve arı sütü gibi ürünlerden de bahsetmek gerekiyor. Özellikle yetiştiricilerin de yine farkındalığının daha çok bal üzerine olduğunu biliyoruz. Doğru mudur?
Tabii ki.
Diğer alanlarla ilgili de neler söylersiniz? Buyurunuz.
Şimdi ülkemizde arıcılık denildiği zaman mutlaka bal üreticiliği akla geliyor. Ancak arı yetiştiriciliği ayrı bir iştir. Diğer arı ürünlerinin üretilmesi ayrı bir iştir. Ve bunların hepsinin üretilmesi bir sanat işidir, emek işidir, zaman işidir. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Balın dışında polen diye bir ürünümüz var. Çiçeklerin döllenmesinde kullanılan erkek üreme hücreleri olan polenler çok enteresandır ki 1 gramı 95 litre inek sütündeki proteine eşdeğer bir yapıya sahiptir. 13 kilogram sığır etine eşdeğer protein içerir 1 gramı. Bu kadar besleyici değeri güçlü olan bir ürünün üretilmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Her yıl bu çiçekler bu polenleri veriyorlar, yaşamlarını devam ettirebilmek için. Üreticilerimiz için özellikle üretilmesi tavsiye edilen ve arı kovanlarındaki arıların biyolojisini rahatlatan bir unsurdur polen alımı arıcılar tarafından. Şimdi arıcılarımız der ki biz arının polenini aldığımızda arılarımız sakatlanıyor, kanatları bacakları kopuyor. İşte kendisi için topladığı bu poleni biz ondan alıyoruz. Bundan dolayı almamalı mıyız acaba diye düşünür. Oysa ki modern arıcılıkta asker çok fazla yetiştirildiği için Bir dönem bahar döneminde oldukça fazla yoğun miktarda polen gelir, gözleri tıkar. Gözlerin tıkanması yumurta atımını azaltır ve netice itibariyle ana arı yumurta atacak yer bulamadığı için oğul verme durumuyla karşı karşıya kalınır. Bu da bal verimini ve diğer arı ürünlerinin üretimini engeller. Dolayısıyla yoğun polen akımı döneminde polen almak yumurta sayısını artırmak için bir avantajdır. Aynı zamanda ekonomikte bir kazançtır. Şimdi polenin enteresan bir durumu var. İç içe geçmiş iki topa benzer bir yapısı var. Dışta bulunan kalın bir kabuk, içte bulunan daha az zayıf ama amino asitleri koruyan bir kabuktur bu. Eğer ki uygun olmayan şartlarda yerin altında 2000 metre toprak altında fosilleşerek hiçbir şekilde özelliğini kaybetmeden yaşayabilme özelliğine sahiptir. Çünkü canlı bir yapıdır polen. Şimdi insan sindirim sisteminde bu dış kabuğun parçalanması elbette mümkündür. Ancak sindirim kanalından dışarıya çıkartılması da çok rahattır. Dolayısıyla biz bunun sağlığımız açısından faydalı hale gelebilmesi için dış kabuğunun insan vücudu tarafından parçalanmadan daha önce parçalanmasına ihtiyaç duyarız.
Evet.
Ki o zaman polenin içerisindeki amino asitlerden daha fazla yararlanabiliriz. Bu nasıl olur? Pergal adı verilen yeni bir arı ürünümüz var.
Evet.
Pergal şöyle gerçekleşiyor, üretiliyor. Arılar tabiattan topladıkları poleni kovan içerisindeki gözlere yerleştiriyorlar. Bu yerleştirme esnasında onun dış kabuğunu parçalayıcı bir de kimyasal madde salgılayıp koyuyorlar oraya.
Evet.
Sonra tekrar sıkıştırıyorlar. Tekrar o kimyasal maddeden koyuyorlar ve polenin fermente olmasını, ekşimesini, bozulmasını sağlarken o dış kabuğun içindeki ana öz maddenin yavruları tarafından yenilmesini sağlıyorlar. İşte hal böyle olunca biz hazır bizim için dış kabuğu çatlatılmış, fermente olmuş, üstelik arılar tarafından kimyasal maddelerle yapılan pergal adı verilen bu yeni tip poleni tüketmekle çok daha faydalı polenin unsurlarından yararlanabiliyoruz.
Evet. Nasıl üretilecek? Arıcılarımız bunu nasıl toplayacak, alacak?
Modern arıcılıkta zaten arıları biz yeterince beslemeler yapmak suretiyle işçi arıları fazla miktarda üretiyoruz.
Evet. Evet.
Onlar da tabiattan getirip bir çerçevenin üzerindeki deliklere, yuva gözlerine, petek gözlerine tamamen bunu dolduruyorlar.
Dolayısıyla biz doldurulmuş bu polenleri kovandan aldıktan sonra soğuk bir buzdolabında, bir dip frizde bunun katılaşmasını sağlıyoruz peteklerinin, bal mumlarının. Sonra çatlatmak suretiyle peteği pergaller açığa çıkıyor. Ya da bu pergalin diğer adı arı ekmeği.
Evet.
Bu ekmekleri gözlerden teker teker de çıkartmak mümkün. Tabii her arıcımız tamamen çerçevenin tamamında bu pergalleri bulmayabilir. Belli bir noktasında. O zaman onları çıkartıcı bazı aletlerimiz var, şırıngalarımız. Yurt dışında kullanılmaya başlandı. Ülkemizde de üretici bazı arkadaşlarımız bu işe başladılar.
Kullanılıyor.
Eczanelerde satılan bir nitelik taşıyor yurt dışında pergaller.
Çok güzel. Hakikaten önemli. Bir başka önemli ürün de özellikle antioksidan olması dolayısıyla propolis. Propolis'e ilişkin neler söylersiniz?
Propolis ülkemizde henüz çalışılmamış, yayınları son derece az olan, yurt dışında oldukça başarılı sonuçlara ulaşılmış antioksidan, immün sistemi geliştirici, antiflamatuvar, ağrı kesici özelliklere sahip olan bir arılar tarafından toplanan arı ürünü. Ancak kodeksi henüz Türkiye'de belirlenmediğinden dolayı bazı odaklar tarafından işte etil alkole at, erisin, ondan sonra suya birkaç damla damlat, iç şekliyle önerilmek suretiyle satılıyor.
Evet.
20 cc'si 30 lira, 40 lira, 50 lira gibi fahiş fiyatlarla belirleniyor. Bizim arıcımız propolisleri kazır kovandan yere atar. Son derece değersiz olarak görürler.
Evet.
Oysa ki bunun farkına varanlar sulandırılmış, üstelik zerreler halinde sulandırılmış olanı da 50 lira gibi rakamlara satıyorlar. İşte birileri biz balımızı, propolisimizi, polenimizi, arı sütümüzü pazarlayamazken birileri de son derece güzel pazarlayabiliyorlar. O yüzden üzerine basa basa söylüyorum, birliklere üye olmak ve birliklerde acaba bu sorunları nasıl giderebiliriz diye sorunların giderilmesi noktasında görev almamız gerekiyor.
Mutlaka. Bu nokta önemli.
Pazarlama noktası da dahil olmak üzere.
Pazarlama da önemli bir konu. Pazarlamaya da geleceğiz ama çok kısa arı sütüne de değinelim. Neler söylersiniz?
Arı sütü de 5 ila işte 15 günlük arıların anten bezlerinden üretilen bir ürün. Çok enteresan bir özelliği var. Benim bir üretici arkadaşım, zaten Türkiye'de arı sütü üreticisi bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az sayıda.
İşte üretmediği halde 80 kilo, 100 kilo arı sütü üreten birçok kişi var. Bunlar hep Çin'den getirilen apilarnaller. Apilarnal, erkek arı gözlerinde arı sütü biraz daha fazla oluyor. Erkek arı larvalarının sularıyla beraber karıştırılmış yapıya da apilarnal adı veriliyor. Arı sütü kadar güçlü olmasa da değeri düşük. Çin arı sütü diye satılan bu arı sütlerinin gramı 1 lirayken yerli arı sütlerinin gramı 20 liraya satılıyor. Bu kadar farklı olmasının nedeni çünkü arı sütü çok zor şartlarda, çok büyük bir emekle ve son derece az elde ediliyor.
Nedir?
Bir arı kovanı ideal şartlarda, diyelim ki çok mükemmel şartlarımız var, 300 gram kadar arı sütünü çok zor üretir.
Evet.
Yani ürettiğiniz 5 tane ana arı gözünden 1 gram arı sütü ancak üretirsiniz. Dolayısıyla bunu gram gram satmak da son derece normaldir.
Normal.
Apilarnal daha fazla üretilebiliyor. Onu kilolarca da alsanız diğerinin gramı kadar etki yaratmaz.
Yapmayacaktır. Peki. Bala döndüğümüz zaman, şimdi balda çok farklı başlıklar var açmamız gereken. Birincisi balın hangi bitkiden elde edildiği önemli bir faktör. Nedir? Lezzetini, aromasını belirliyor. Bitkilerle ilgili de izleyicilerimizin özellikle soruları da var, yönlendirmeleri var farkındalık yaratmak adına, bunları da soracağım ama. Öte yandan bir bakıyoruz yine arıcılıkla ilgili ülkemizde markalaşma önemli fakat beraberinde yerel markalar var. Marka olmuş yöreler ve balları var. Birçok izleyicimiz bilirler. Bilmiyorum reklama girer mi ama yerel markalar var artık. Kendini marka olarak ispat etmiş ve bu pazarlamaya da ciddi anlamda etki yapıyor. Bir tarafta bakıyorsunuz üretici 15 liraya bal satarken bir tarafta 150 liraya da bal satılabiliyor. Bunda o yerel markanın çok büyük etkisi var diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? İkincisi de balların kalitesini, fiyatını ve aromasını bir çerçeveye koymak gerekirse neler söylersiniz? Analiz konusu önemli fakat bu da sıkıntılı. Özellikle bal analizinin rakamlarının çok yüksek olduğunu biliyoruz. Bu noktada da birliklere çok ciddi görev düşüyor. Bu konulara ilişkin detaylı bilgi verirsek neler söylersiniz?
Aslanım şimdi yöresel markalar az elde ediliyor. Dolayısıyla çok kıymetlidir diyerek bana şimdi kızabilir bazı Rizeli hemşehrilerim. Anzer balı çok güzel mesela markalaşmış bir baldır.
Evet.
Bugün yarım kilosuna 1500 lira verseniz bulamıyorsunuz.
Bulamıyorsunuz. Evet, böyle bir özelliği var.
Evet. Yani o kadar da çok anzer balı var ki piyasada. Bu da spekülasyona uğruyor tabii ki.
Mutlaka.
Şimdi ülkemizde bulunan Bütün ballar aslında kaliteli.
Evet.
Mesela bir ayçiçek balımız var, sanayi balı.
Evet.
Tek tip bal çok erken donuyor. İşte kristalize oluyor, şekerli bal diye kıyamet kopuyor. Üreticiye gidiyor toptancı, diyor ki yani senin diyor bu balını diyor tüketici sevmiyor, donuyor diyor zaten. Şekerli gibi görünüyor. İşte sana diyor şu kadar para, düşük fiyatlardan elinden alıyor. Almanya'ya gidiyor, diyor ki bu bal şöyle güzel bal, bu bal böyle güzel bal.
Muhteşem bir bal. Evet.
İçinde polen niteliği çok yüksek, besleyici değeri var. Sen işte çocuk maması yaparsın, onu edersin, bunu edersin.
Ve çok güzel pazarlıyor.
Öyle evet. Şimdi birlikler bunu biliyorlar ama bunları gerçekleştirebilecekleri ekonomik güçlere sahip değiller. Ekonomik güce sahip olmak nasıl olur?
Evet.
Birliğe destek verecek olan senle benle olur.
Mutlaka.
Yani üyeli arkadaşlarla olacak.
Üyelerle olacaktır.
Üye arkadaşlar derlerse ki ya birisi çıksın da bizim ballarımızı pazarlasın, o adamı bulmak son derece zor.
Evet.
Ben de bekliyorum öyle birisini.
Değil mi? Öyle biri olsa.
Ama bir araya gelsek o zaman bu işler daha kolay olacak. Markalaşmak, yöresel markalar bu anlamda sizin dediğiniz gibi satışları hızlandıracaktır. Fiyat politikasında az elde edilen ürünlerin daha fazla ticari emtia niteliği taşıdığı için pahalıya satılması son derece normal.
Normal.
Koca Anzer Yaylası'nda 100 kilo bal üretilmediği söyleniliyor. 1000 lira olması, 1500 lira olması kadar da normal bir şey yok. Güzel de bir nam salmış zaten. Bunu Rizeli hemşehriler güzel reklamlamışlar.
Hak ediyor bu. Evet. Hak ediyor bu değeri. Evet.
Şimdi bakın çok önemli bir nüans daha söyleyeyim size. Türkiye'de doğudan batıya bütün ballar çok kaliteli. Çünkü içinde bulunan kimyasal analiz yapıldığındaki bütün nüveler aynıdır.
Evet.
Onları farklı kılan kestane bölgesindeki kestane ağacının buruk tadı, çam bölgesindeki çam ağaçlarından gelen salgının, bal sıranın işte kendine katkısı, aromatik bir katkısı. Diğer mesela yayla ballarındaki o bölgede bulunan floristik çeşitliliğin yüksekliğinden kaynaklanır. Mesela ayçiçek tarlalarında bulunan bir balın ayçiçek balı denilmesi yoğunlukla ayçiçekten nektar geldiği içindir.
Evet.
Oysa ki o bölgede bulunan gelincikten, ıhlamurdan, akasyadan, yoncadan da nektar elbette gelecektir. Ülkemizin en büyük kazanımı aslında bu floristik cennetlik. Şöyle ki bütün Avrupa devletlerinde yaklaşık 15.000 tane bitki türü varken sadece Türkiye'de 12.000 tane bitki türü vardır ve bunların %35'i endemiktir. Sadece bulunduğu bölgede üretilir, yaşar, o bölgeye özgüdür.
Yaşar.
Anzer'de Yetişen bitki çeşitliliği evet özeldir ama bu Kastamonu'nun Ilgaz Dağları'ndaki çeşitliliğin farklı olmadığını göstermez veya Toroslar'daki farklılığı az kılmaz.
Mutlaka.
Oranın balları da en az Anzer balı kadar kıymetlidir.
Kıymetlidir. Birkaç bölgeyi daha söylemekte fayda var o zaman. Şimdi haksızlık olacak.
Söyleyecektim de evet.
Yok. <laughs> Doğu Anadolu'da da çok özel, çok spesifik ballarımız var. İşte Bingöl'ün, Siirt'in güneydoğuya doğru indiğimizde
Asiye Hanım, özellikle doğunun balları çok kıymetlidir.
çok kıymetli.
Neden? Ben bir botanikçiyim aynı zamanda, yüksek lisansımı bitki çeşitliliği üzerine yaptım.
Evet. Evet. Evet.
Şöyle bir şey söyleyeyim size. Karadeniz'in o yemyeşil ormanlarında bir dönüm araziden 35 tane bitkiyi zor bulursunuz. Ama doğuda kıraç kayalık bir bölgede 1 metrekarede 480 tane bitki bulabilirsiniz.
Doğuda.
Bu da doğudaki balların çok çeşitliliğinin yüksek olmasını ortaya koyar ve kıymetli kılar. Ancak Avrupa bizim bu polikültür ballarımızı pek sevmiyor.
Evet.
Diyor ki bunun bir standardı yok. Hangi baldan kaç gram gelmiş belli değil. O yüzden bu çok vasat bir bal, kalitesiz bir bal diyor. Onlar için kaliteli bal şöyle. Erik balın var mı diyor. Lavanta balın var mı diyor.
Spesifik bal arıyor.
Spesifik bal ama Türkiye'de tabii erik ağaçlarına kon sadece işte kiraza konma diyemezsiniz arıya.
Böyle bir yönlendirme yapma şansınız yok arılara. Yörük Yaşar Bey Manisa'dan aramış ve o da özellikle meşenin önemine dikkat çekmiş. Meşe ormanları hakkında da lütfen dikkat çekiniz diyor. Önemli olduğunu belirtmiş.
Yani çeşitli bölgelerin balları çok kıymetli derken mesela Kırklareli'nin özellikle sınır bölgesinde bulunan meşe ormanları, tabii ülkemizin diğer başka bölgelerinde de mutlaka üretiliyordur.
Evet.
Meşe balı üretilir. Orada da bir bal sıra vardır. Gece gündüz sıcaklık farkından kaynaklanan nedenle bitkiler bir ifrazat salgılarlar. Arılar bu tatlı maddeyi kovana getirirler. Aroması son derece güzel, harika bir bal, meşe balı olarak üretilebilir.
Üretirler.
Yörük Yaşar Bey doğru söylüyor.
Bunu da hemen belirtelim. Bekir Bey merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Benim bir problemim var. Ben esas mesleğim marangoz.
Evet.
Ben geçen sene 60 kovan yaptım. Kendi imkanlarımla iki arı aldım, içine koydum, 6 kovana çoğalttım bölmeyle.
Evet.
Ama nereden baksan yani 52-53 tane kovanım boş. Arıcılar Birliği'ne gidiyorum Antalya'da, böyle bir yardımda bulunur musunuz? Kimse bize yardım etmiyor.
Evet.
Biz bu arıyı nereden buluruz? Yani arı almaya imkanım yok. Çerçevesini 20 liradan veriyorlar, 25 liradan veriyorlar.
Peki. Var mı başka sorunuz?
Benim yani baba mesleğim arıcılık da var, belgem de var.
Evet. Evet.
Yani arıcılık belgem var, ta eskiden alınmış. Yani az çok arıları da anlıyoruz, arılarını da biliyoruz.
Peki. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olunuz.
Sağ ol, iyi günler.
Sağ olunuz. Arıları çoğaltma konusunda birlikten özellikle destek göremiyoruz diyor Bekir Bey. Ne dersiniz?
Yani şimdi tabii birliklerin az önce de programa başlarken dediniz ki iki farklı birlik var, ne gerek var bunlara diye sordunuz. Ben de size dedim ki yani her bir noktası ayrı bir birlik olabilecek nüve taşıyor arıcılığın.
<laughs> Evet.
Arkadaşımız birlik diyor arıları yetiştirmek için yardımcı olmuyor. Bu da ayrı bir konu. Yani şimdi arıların yetiştirilmesi noktasında birlik ne şekilde bir yardımda bulunur bilemiyorum. Ancak eğitim faaliyetlerinde bilgiler vermek suretiyle.
Bekir Bey'in beklentisi biraz daha oradan ana arı alma vesaire gibi anladığım kadarıyla ama bu çok da şu anki şartlarda yani.
Evet. Yani arı yetiştirici birliklerinin ana hedefi aslında ana arı ıslahı ve arı yetiştiriciliği üzerinde.
Evet. Islahı ile ilgili çalışıyorlar. Evet.
Dolayısıyla arı yetiştirici birliklerinden alabilir diye düşünüyorum. En azından yönlendirme yapılabilir kendisine.
Mutlaka. Kenan Günal sormuş Çorum Mecitözü'nden, eşek arılarıyla sıkıntı yaşıyor, nasıl mücadele edebilirim diyor.
Eşek arılarıyla ilgili eşek arısı kapanlarımız var.
Evet.
Piyasada son derece fazla miktarda üretildi bunlar. Eşek arıları koparıcı bir çene yapısına sahip. Bal arıları ise emici bir çene yapısına sahip. Dolayısıyla onlar etçil, bizim arılarımız ise otçul, nektar tüketiyorlar. Bu eşek arısı kapanlarının içerisine bir miktar tavuk derisi, et parçası ya da işte onları cezbedici böyle şıra gibi, Coca-Cola gibi, efendim, <laughs> evet, kola türevi, şekerli ekşimiş pekmez gibi bazı yapılar koyarsak
Evet. Onları cezbedici. İsim vermeyelim. O tuzaklara gireceklerdir.
eşek arıları o tuzaklara giriyorlar. Karınlarını doyurduktan sonra o deliği bulamıyorlar bir daha. Hemen kaçmak istiyorlar alandan. Etrafı da açık, içine hapsoluyorlar. Eşek arısı kapanı kullanabilirler.
Kullanabilirler peki. Muhammed Ölmez, Adana Kozan Durmuşlu'dan sormuş, daha doğrusu dikkat çekmemizi istiyor. Çevre kirliliği konusunda özellikle ve elbette bunun içerisinde muhtemelen zirai ilaç kullanımı da vardır. Arıların hayatını sürdürebilmesi için bir kere çevre koşullarına dikkat etmemiz gerekiyor. İlaçlamaya ilişkinde sizin mesajınız varsa onu da alalım lütfen.
İlaçlamalarla ilgili çevre sorunu tabii had safhada.
Evet.
Bu konuyla ilgili arıcılar bireysel olarak bulundukları bölgedeki çiftçilerle iletişime geçmeliler. Tabii onların Aktif görevi. Ancak birlikler mutlaka bölgedeki Gıda Tarım Hayvancılık Müdürlüklerine ya da ilçe teşkilatlarına yazılar yazmalılar.
Evet.
Ve zirai ilaçlamaların yapılacağı dönemlerin arıcılara bildirilmesi konusunda ısrarcı olmalılar. Çünkü ziraat ile arıcılık birbirini tamamlayan unsurlar. Arı olmazsa verim olmaz.
Mutlaka.
İşte verim olmazsa arılar gelişemez. İkisi birbiriyle çok kontakt ilişki içerisinde. Arıcılara zarar vereceğimize onlara destek vermeliyiz. Bunun koordinasyonunu da sağlamak gene birlik başkanlarına düşüyor. Konuyla ilgili yazıları yazarak o çiftçilerin ilaçları kullanmaları saatlerini mesela akşam saatlerine çekebiliriz. Böylece arılar gündüz dolaştıklarında etkilenmezler bu ilaçlardan. Ya da ilaçlamanın yapılacağı dönemde arıcılar arılarını ilaçlamanın olmadığı bir başka yere taşımak suretiyle bu zararlı etkiden kurtulmuş olurlar.
Kurtarabilirler. Peki. Programımızın sonuna geldik Sayın Sezer. Eklemek istediğiniz son birkaç husus varsa almak isteriz son birkaç cümleyle.
Arıcılık bir derya. Bizim burada aktardıklarımız bir damlanın milyonda biri. Tabii söyleyecek o kadar çok şey var ki arı ürünlerinin tanıtılmasıyla ilgili her arıcıya görev düşüyor. Sürdürülebilir bir tarım için arılara ihtiyaç olduğu biliniyor. Balla ilgili, diğer arı ürünleriyle ilgili, arıcılıkla ilgili bir farkındalık yaratma noktasında etkinliklere mutlaka destek vermeliyiz. Bu etkinliklerde yer almalıyız. Birliklerin içerisinde aktif görev almalıyız. Ve ben programda son olarak şunu vurgulayacağım.
Buyurunuz.
Her gün mutlaka bir kaşık bal, bir kaşık polen tüketelim. Hem üreticiler kazansın, hem tüketiciler kazansın diyeceğim.
Hem sağlıklı olalım. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Sezer. Sağ olunuz katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sektörümüzle ilgili böylesi bir program hazırladığınız için size ve Tarım Türk çalışanlarına, yetkililerine.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, arıcılığı konuştuk. Arıcılığa ilişkin elbette söylenecek çok söz var. Günün manşetlerine bakmak gerekirse arıcılık dediğimizde bizim için hayati öneme sahip, arılar hayatımızda olmazsa var olmaktan, sürdürülebilirlikten ve yarından söz etmek çok da mümkün görünmüyor. Dolayısıyla onların yaşam alanlarını daraltmamalıyız. Onların yaşam haklarına bir kere saygı duymamız gerekiyor. Arıcılarımızla çiftçilerimizin zirai üretim noktasında işbirliği içerisinde olması her ikisinin de faydasına olacaktır. Toplamda sektörün faydasına. Özellikle ilaçlama konusunda lütfen hassasiyet. Bu iletişimi kendi aramızda güçlü tutabiliriz, sağlayabiliriz. Yasal zorunluluğu da var. Zaten bildirilmesi gerekiyor. Yine bir kez daha altını çiziyoruz. Ve Sağlıklı kalmak için, sağlıklı yaşam için de mutlaka sadece bal değil arı ürünlerini tüketebiliyor olmak gerekiyor. Standart önemli dedik, markalaşma önemli arıcılıkta ve elbette yine sektörün en önemli problemlerinden biri. Hem üreticimizin hem tüketicimizin zarar gördüğü bir alan maalesef emek hırsızları var, sahte bal konusu. Denetimlerin kesinlikle daha da artması gerekiyor. Bunun altını her seferinde çiziyoruz. Ve elbette tüketicimize düşen en önemli görev de gıda maddesi alıyorsunuz. Bal elbette ve tüm gıdalar için sorup sorgulamakta fayda var. Neyi tükettiğiniz sizin için önemli olmalı. Bu noktada da lütfen daha hassas olunuz. Biraz daha güvenilir bildiğiniz ürünleri tercih etmeye lütfen özen gösteriniz. Özellikle balda biraz daha hassasiyet gerekiyor sevgili izleyicilerimiz. Ve değerli izleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. İzleyici olduğunuz için, seyirci kalmadığınız için tüm katkılarınızdan dolayı. Sevgili ekip arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler huzurlarınızda ve yarın saatler 7.30'u gösterdiğinde tekrar buluşmak ümidiyle sevgiyle kalınız.